Bir gün tavşan Tobi ve fare Fırfır ormanın derinliklerinde yaşayan en iyi arkadaşlardı. Tobi büyük ve beyaz tüyleriyle ünlüydü, Fırfır ise küçük ve griydi. Birlikte her zaman macera dolu günler geçiriyorlardı. Bir güzel bahar günü Tobi ve Fırfır ormanın etrafında geziyordu. Birlikte oynarken bir arı kovanı gördüler. Tobi meraklı bir tavşandı ve hemen koşup kovana yaklaştı. Fırfır onu uyararak "Dikkatli ol Tobi, arılar çok hassas olabilir," dedi. Ancak Tobi dikkatini kaybetmişti ve kovana çok yaklaşmıştı. Aniden arılar sürüyle uçmaya başladı. Tobi korkmuş bir şekilde kaçarken Fırfır hemen bir delik buldu ve içine girdi. Tobi, arılardan kurtulduktan sonra Fırfır'a teşekkür etti. "Fırfır, sen gerçek bir dostsun. Seninle her zaman güvende hissediyorum," dedi Tobi gülerek. O günden sonra Tobi ve Fırfır birbirlerine daha da yakınlaştılar. Birlikte ormanda keşfe çıkmaya devam ettiler ama artık birbirlerinin güvenliğini düşünerek. Ve bu arkadaşlık ormanın en güzel hikayelerinden biri haline geldi.